Hasret bitti. Bugün tarih sayfalarına bir yenisi daha eklendi. AYASOFYA Camii, eşsiz mimarisi ve tüm ihtişamıyla 86 yıl aradan sonra Kur'an-ı Kerim tilavetiyle ibadete açıldı.
İlahe illallah.
Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kılınacak ilk cuma namazı için hazırlıklar günlerdir devam ediyordu. Her detay titizlikle düşünüldü ve sonunda o heyecanla beklenen an geldi. Saat 10 sıralarında program başladı. Dualar okundu, tekbir ve salavatlar getirildi. Ayasofya minarelerinden yıllar sonra ilk kez sela ve ezan sesi yükseldi.
Hayya alas-salah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saat 12 sıralarında Ayasofya'ya geldi. Erdoğan'ı cami girişinde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş karşıladı. O sırada ilk sela veriliyordu.
من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Cumhurbaşkanı Diyanet İşleri Başkanlığı'nca camide düzenlenen programda Kur'an-ı Kerim tilavetlerini dinledi.
من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Ayasofya'nın dört minaresinde dört müezzin birlikte önce sela okudu. Minarelerden yükselen selanın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da Fatiha Suresini ve Bakara Suresinin ilk 5 ayetini okudu.
ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazından önce AYASOFYA Camii'nin içinde dua okuyor ve yüzlerce kişi şu anda bu ana şahit oluyor.
Allah.
Vakit geldiğinde Ayasofya'nın dört minaresinden bu kez ezan sesi yükseldi. Fethin nişanesi, Fatih'in emaneti başlıklı hutbeyi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş okudu. Erbaş minberde hutbe okurken elinde bir kılıç vardı. Hutbede kılıç geleneğinin özel bir anlamı var. Padişahların kılıç kuşanma merasimleri onların yönetimi devraldıkları, hükümdarlıklarını ilan ettikleri anlamına geliyor.
Hep birlikte tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Milletimizin derin bir yürek yarasına dönüşen hasreti sona eriyor elhamdülillah. Hamdü senalar olsun Allah'a.
Ve okunan hutbenin ardından cuma namazına geçildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan en önde saf tutanlar arasındaydı.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Ve o tarihi an, beklenen an geldi. 86 yıl sonra AYASOFYA Camii'nde ilk namaz kılınıyor. Ayasofya'nın çevresinde yüzlerce kişi cuma namazı için aynı anda secdeye varıyor.
İyyâke na'budu ve iyyâke
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da kadınlara ayrılan bölümde saf tutup namaz kıldı.
sıratal müstakîm.